O benim sevdam olur mu? Sana sevdanın şeklindense sevdamın hakkını vereyim dedim.
Madem düşüyorum pusuya, o zaman tadını çıkar.
O kadar olaylar oldu, hadiseler hiç bitmedi, gıkımı bile çıkarmadım. Şimdi kötü mü oldum? İyiliği yaparsın, önce teşekkür ederler, yapmadığında da küserler.
Biz bu yola beraber başladık. Her zaman da yanındayım. Bu yol nereye gidiyor? Biz ne yapıyoruz? İnan ben önümü göremiyorum. İspat edersen bu kadın bir daha bu otele adım atamaz.
Ispat. Sevil'in bu işte bir parmağı var eminim.
Çift Kişilik Oda dizimizin yeni bölümünde Nilüfer artık duygularının peşinde gitmek istemesi onu büyük bir hataya sürükleyecek. Kaan ilk önce Nilüfer'in hayatında kimsenin olmadığından emin olacak. Günden güne Nilüfer'e kapılmak onu oldukça etkileyecek. Sevil Kaan'ın Nilüfer'e olan duygularından emin olduktan sonra ona büyük bir darbe vurmanın hayalini kuracak ve bu sefer Nilüfer için her şey daha zor olacak. Öte yandan Çetin ise Nilüfer'i yanında tutarak aslında büyük bir hata yapacak. Kaan ve Nilüfer'in ilişkisi ilerledikten sonra Kaan'ın Nilüfer'in ailesiyle ilgili öğrendiği bilgiler onu derinden sarsacak. Nilüfer'in hak ettiği hakkı vermek için elinden yapacak ama bu süreçte Kaan'ın sessizliği Nilüfer'in etkilenmesine neden olacak. Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.